Bak ben yaklaştıkça kaçıyor.
Yok, ben üstten yaklaşıyorum, alttan.
O nasıl şöyle eğ- eğimli şey.
Şöyle, evet.
<laughs>
Evet, herkese merhaba Murat.
Oh süper abi süper.
Sağ ol.
Bugün yanımda en yakın arkadaşım Murat Boz var. Hoş geldin.
En yakın?
En, en yakın arkadaşımsın ya. Şey. En, en yakın arkadaşım Murat Boz var bugün yanımda. Ne zamandır görüşmüyorduk. Gel gel. Gel, çok özledi beni, biliyorum zaten. <laughs> Canım arkadaşım. Ee, bugün Murat'la beraber en çok dinlenen şarkıları dinleyip şarkıların isimlerini tahmin etmeye çalışacağız abi seninle beraber.
Hmm.
Oradan bize rastgele şarkıları çalacaklar. Biz de böyle e, ses efektimiz olacak ama önce kimin cevap vereceğini belirlemek için bir ses efekti seçmemiz gerekiyor. Benim ses efektim düdüt. Senin ses efektin ne olsun?
Şu olsun.
Oha çok güzel bir ses. Değişebiliyor muyuz? Ses efektlerini değişebilir miyiz? Değişemez miyiz? Hayır mı? Tamam. Okey. Benim dıdıp tıs, onun da tıs. Ay çok güzel abi. Çok çok sevdim bu ses efektini. Ee, şimdi şarkılar arkadan çalacak. Biz de onları ses efekti kim önce cevap verirse, kim önce ses efektini yaparsa o ce- onun cevap verme hakkı var.
Tamam.
Ha bu arada yeni filmini izledim. İnanılmaz güzel olmuş. Çok beğendim. Her zaman gibi inanılmaz yakışıklısın.
Gerçekten.
Ha bu arada siz de izlemediyseniz Murat Boz'un yeni filmini mutlaka izleyin.
Orkun. Yemek geldi.
Yemek mi? Bu ne abi?
Döner.
Ha dönerse senindir.
Sağ ol abi, moral oldu. Yedireyim istiyorsun.
He?
Dönerse senindir arkadaşım. Evet buyur. Afiyet olsun.
Dıps. Söylüyorum ne olduğunu şarkının.
Daha çalmadı ki oğlum.
Hayır çaldı çaldı. Murat Boz Janti. Değil mi? Değil mi? Tamam tamam şey, şey tamam devam edelim. İlk şarkı geliyor.
Peki.
Acaba hangi şarkı? Dıps. Ee, Closer Chainsmokers diyorum. Doğru mudur? Doğru mu? Yay! Beni şey tebrik falan etsene.
Niye tebrik edeyim ya? Allah Allah.
Abi hani gentleman, sportman.
Hayır, daha bitmedi.
O spor salonu.
Daha devam ediyor.
Tamam. Oo tamam öyle mi? Hırslı mı oynuyoruz?
E kazanırsan, kazanırsan tebrik ederim.
Öyle mi Murat? Tamam Murat.
Kusura bakma Orkun yani. Öyle kolay değil o işler.
Tamam Murat. Anlaştık Murat, tamam. Sıradaki gelsin.
Çıktı buraya pıs pıs.
Abi daha dur. Şey, yeni çaldı.
Intro devam edin. Rockabye Şampol.
Doğru mu? Doğru mu? Okey. Bir bir. Ben seni tebrik ederdim. Hadi edeyim. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Gönder, üçüncüyü gönder babacığım. Şey. Dıs tıs pıs. Neydi benimki? Dıdıp tıs. Sayılı mı? Tamam. Okey. Ee, Justin Bieber, D J Snake, Let Me Love You. Doğru mu? Yay. <laughs> Yay. Ben biraz kazanacağım gibi durmuyor mu oradan? Çok çok öyle duruyor değil mi?
Yo.
Yok mu?
Hayır.
Bu arada ben hemen şeyi söylemek istiyorum. Abi senin hayatta en çok sevdiğin şey ne? Benim kesinlikle Beat Soğuk Ağda bantları. Beat Soğuk Ağda bantlarını her zaman yanımda taşırım. Ve en çok sevdiğim şeylerden biri hayatta Beat Soğuk Ağda bantlarıdır. Bakın şurada görüyorsunuz zaten. Murat Boz Beat Soğuk Ağda bantlarını onayladı. Devam edebiliriz. <laughs> Dördüncü şey. Tıs tıs tıs.
Ben girdim, kusura bakma. Ee, Don't Wanna Know, Maroon five.
Hayda.
Telaffuzumu
İkişer mi olduk? Tamam Murat, tamam.
Hayır, ilk ben girdim Orkun. Yönetmenimiz burada işte.
Tamam. Tamam, sen sen çok değiştin yalnız. Arkadaşlığımız şu an bilmiyorum nereye doğru gidiyor.
Değiştin mi?
Evet, sen böyle yapma.
Bence sen değişmişsin en son gördüğümde.
Böyle değil miydin?
Hayır.
Evet, ak- akıyor rengi, rengi akıyor.
Senle bir yerde karşılaş yani karşılaşmamıştık da.
Karşılaştık bak bak kendisi kendisi şey etti, ne denir ona? İtiraf etti. <laughs> İtiraf etti. Kelime gelmedi aklıma.
Evet.
Evet. Geliyor mu? Bu bu çok tanıdık. Tıs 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 tıs. Neydi benim şey sesi efektim neydi? Dıdıp tıs dıdıp tıs. Dıdıp tıs. Ee, neydi adamın adı? The Weeknd, Starboy. Ne oldu? <clears throat> dört iki. dört iki değil mi? <laughs> Sıradaki. Hadi. Nereden anladın abi?
Girişten anladım. yirmi dört K Magic, Bruno Mars.
Ha. Abi tebrik ediyorum. Güzeldi, gel.
Yeni single galiba değil mi?
Gel. Gel yine klasik selamlaşmamızı yapalım.
Klasik.
Klasik. Yaparız ya hep. Beylikdüzü'nde takılırız beraber.
Evet, doğru doğru.
Beylikdüzü merkez aynen.
Beylikdüzü'nde.
Arada Bağcılar'a gidiyoruz.
Evet.
Hatırlamıyor musun? Bağcılar meydanda takıldık falan seninle. Orada bir meydan, tam meydanın ortasında oynamıştık.
Meydanda mı? Cıp tıkı tık.
Abi daha dur, şarkı girmedi. Bence saymayalım abi. beş saniye falan geçsin ya.
Drake.
Herkese herkese...
One Dance.
Doğru mu? Abi du- duymadım ki daha.
dört dört.
dört dört.
Orkun.
beşte bitsin o zaman.
Oyunlarda çok hırslıdır Orkun yani.
Abi hiç hırslı değilim ya. Lütfen.
Böyle gerçekten ee, ne bileyim hırsına yenilir.
Lütfen. Lütfen.
Agresifleşir. Genelde öyle.
Hep hep bundan kaybediyorum.
PlayStation'da da öyledir.
Hep sonlara doğru böyle böyle oluyor. Dur. Ondan önce ufak bir sürprizimiz var sana. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Evet.
Ne abi bu?
Pet şişe ve su.
<laughs> Teşekkür ederim abi <laughs> açıklaman için. Bu abi şu an şu an konumumda değilim. Bu değil. Bu değil tabii. Biliyor musun şöyle Water Bottle Challenge. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz abi biliyor musun hareket?
Falan mı?
<laughs> Tabii ki hayır. Çok cool bir şekilde Dab. Dab deniyor buna.
Deb.
Dab.
Go!
I am the one, the way your son don't need a gun to get respect up on the street. Oh! Oh! O zaman bu sana gelsin.
<laughs> Bence sana geldi. Aa!
Ben buna yarım yarım dev yapıyorum.
Oo. <laughs>
Bir saniye abi. Bir an- annem arıyor bir saniye. Çok pardon. Efendim anne?
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim şey e, Murat Boz'la video çekiyorum.
Murat Boz mu, o kim ya?
Var ya şarkıcı olan. Murat Boz.
Ha, ama ben Murat Boz'u sevmiyorum. Aleyna Tilki'yi seviyorum.
Haydi. A- anne Aleyna Tilki'yi mi seviyorsun?
Evet.
Ama Mur- Murat. Anne tamam kon- konuşuruz. Tamam sonra sonra konuşuruz anne, hadi görüşürüz. Ya ben Murat Boz sev demiştim de yanlış şey olmuş. Biz devam edelim.
Tamam.
Artık kazanan kazanıyor abi. dört dört. Kendimi abi şu an yüzde yüz hazırladım.
Yani şu an şu an alan kazanıyor.
Saniyesinde bileceğim. Alan alan abi dünyaları alıyor.
E, sonucunda ne oluyor? Kazanınca ne oluyor?
Kazananı şeyle sarılarak tebrik ederek uğurluyoruz.
Şeyle sarılarak. Yani yarışma değil mi bu? Yarışma.
Evet.
E, bir ödülü bir şey olması lazım ya. Biz mesela O Ses Türkiye'de işte birinci olana albüm, albüm, albüm yapıyoruz, single yapıyoruz.
Ne veriyor? Ha ne veriyorsunuz ben bilmiyorum gerçekten. Hazır mısın Murat? Çok dünyanın en büyük ödülü.
Hazırım.
Kazanırsam Murat bana albüm yapıyor. Ben kaybedersem ee,
Albüm nereden çıktı Orkun? Ne alakası var ya?
ya albüm yapıyor mu? <laughs> Ya albüm yapın bana.
Ondan geçtik.
Tek eksiğim sesimin güzel olmaması, yakışıklı olmamam, yeteneğimin olmaması falan olabilir.
Gerçekten
Ama yani bir şans vermek lazım değil mi? O Ses Türkiye'ye mi katılayım, ne yapayım ben de? Son şarkı. Bu şarkıyı e, kaybeden evet on kişiyi dönerse senindir'e götürüyor.
dönerse senindir'e götürüyor.
Aa, şey, bir şey daha eklemek istiyorum.
Bir de bir şey daha ekliyorum.
Hayır ben ekliyorum o bir şeyi.
Hayır, onu bir şeyi ben ekleyeceğim.
Tamam o bir şeyi sen ekle.
Hadi sen ekle, bıraktım.
Bu beat soğuk ağda bandını yapıştırıp çekiyoruz. Kola. Bakayım koluna. Var mı abi kolunda bir şey?
Ben kabul ediyorum. <laughs>
Hayda. Okey tamam.
Ben hazırım Orkun.
Ben de hazırım. Çok hazırım.
Cıp tıkı bit ıslıks.
Abi şarkıyı bir dinle ya. Ben hayır abi tekrar alalım ya.
Introdan aldım.
Abi nasıl aldın bir...
The greatest Sia.
Yemin ederim iş var bunun içinde.
İşte bu.
I am the one, the way your son don't need <laughs> Siz siz şey yaptınız değil mi? Konuştunuz ve bilerek yapıyorsunuz abi bunu. Abi yüzde yüz abi şarkıyı duymadı adam.
Gerçekten pisleşebiliyormuşsun Orkun, bunu gördüm yani.
Abi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Dur ama önce ısman lazım şöyle şöyle. Tamam abi.
What the?
Abi o düşmanına yapılmaz.
Hangisi lan bu?
<laughs> İster istemez Murat da yaptı.
Bekle. Şimdi bu mu? Bu mu?
<clears throat> Abi bence beat yazan olsun.
Hangisi? Bence ikisi birlikte.
Hayır abi bir tane bir tane lütfen. Oh oh hayat, hayat benim için çok zor. Hayat benim için çekilmez bir hale geliyor.
Şunu oradan alın abi. O ne ya?
Ah, ah, oh! Abi.
Çok çıktı mı? Abi şuraya bakar mısın? Bir de yapış yapış oluyor. Bunun en kötü yanı da bu yapış yapış oluyor. Bu ne böyle?
İğrenç.
Evet, Murat Boz bana ağda yaptı. Bu ne abi ya? Ben bunu video adı yapmaya utanırım ya. <laughs> Bu ne abi? Yani <laughs> C V'me yazacağım. Murat Boz bana ağda yaptı. Bir dakika, önce sponsorumuza teşekkür etmemiz gerekiyor.
Ben
Evet, bu videoya e, sponsor olduğu için e, Tostçu Erol'a çok teşekkür ediyoruz. E, evet.
Tostçu Erol mu? Bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıyorsunuz. Hala abone değilseniz abone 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 ol
Abone. Aboneyim. Abone. Var ya şarkı. Oradan.
abone ol neyine tuşuna basıyorsunuz.
Tuşuna, tuşuna basıyorsunuz. Evet.
E, Tostçu Erol'a da buradan
<laughs> Sevgilerimizi, <laughs> selamlarımızı yolluyoruz.
selamlar.
Kaşarın sesiyle anılır Tostçu Erol. Evet, bir sonraki videomuzda çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ederim. Gel. Gel. Best arkadaşım, B F F'im, dövmemiz var. Dövmemiz var. Göster dövmeyi. Göster dövmeyi.
Hadi canım.
Dö- dövmeyi göster.
Hadi Orkun.
Vallahi var.
Yeter artık.
Hoşçakalın. <laughs> Bay bay.